Dosdoğru giden yola ilet bizi. Kendilerine nimet verdiklerinin, üzerlerine gazap dökülmemişlerin, karanlık ve şaşkınlığa saplanmamışların yoluna. O aziz insanlarla kucak kucağa oldu. Tarlalarına, bahçelerine kadar gider. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Bunu bil ve rahat ol.
Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki Kur'an'daki İslam sevdalıları, yani Kur'an müminleri merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, üç ay aradan sonra hepinizi yeniden hasretle selamlıyorum. İlk önce Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk hocamızın kendi sesinden Kevser Suresinin mealini dinleyeceğiz. Daha sonra Kur'an'daki İslam kitabından tefsirinin bir bölümünü okuyacağız.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Kevser Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hiç kuşkusuz biz verdik sana Kevser'i, iyilik, bereket, mutluluk, güzellik ve aydınlığın tükenmezini. O halde sen de Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Kuşkun olmasın ki ebter, soyu kesik, seni kötüleyenin ta kendisidir.
Bu sure, yaratıcı ruhun çilesinin yaratıcı tarafından sonsuzlukla ödüllendirileceğini, böyle bir ruha Allah dışında hiçbir varlığın ödül verme gücüne ve imkanına sahip olmayacağını göstermektedir. Sonsuzluk değerlerine dost olmayan ham ve nasipsiz ruhlar, yaratıcı benliğin iğreti değerlerinden yoksun oluşunu onun yoksunluk ve yoksulluğu anlamında anlar ve tanıtırlar. Kur'an bunun böyle olmadığını, yaratıcı benliklere layık olan armağanın maddeden değil, sonsuzluğun tükenmeyen güzelliklerinden oluştuğunu göstermektedir. Büyük ruh, yaratıcı tarafından sahip kılındığı bu nimetler karşılığında sonsuzluğun sultanına sığınır, elindeki nimetlerin kalanını da cömertçe dağıtır, yedirir, içirir, verir.
Bu surenin kurban kesmenin dayanağı olduğu söylenmektedir. Buna ne dersiniz? Hocamız burada kısa bir cevap vermiş ama ayrıntıları Kur'an'ın temel kavramları ile İslam nasıl yozlaştırıldığı kitaplarında varmış. Gönüldaşlarımız ayrıntıları oradan okuyabilirler.
Hiç kuşkusuz biz verdik sana Kevser'i, iyilik, bereket, mutluluk, güzellik ve aydınlığın tükenmezini.